Böyle mutlu bir şekilde yaşıyor olmam lazım. O yüzden kendimi olabildiğince uzak tutmaya çalışıyorum bu tip olumsuz şeylerden. Ve dediğim gibi işte ailemin yanımda olması çok büyük artı. Babamlayız zaten. O benim menajerim ve hani şu an bütün işleri beraberiz. Aslında babam biraz o kötülüklerle uğraşan ve beni koruyan kişi oluyor sağ olsun.
Ne güzel.
Ben birazcık daha pozitif kalmaya çalışıyorum her sürece.
Zor değil mi babanın menajer olması? Çünkü hani bir işte bir anlaşmazlık yaşayabilirsin. Menajerinle tartışabilirsin. <clears throat> Babanla nasıl tartışacaksın?
Benim işte biraz da ergenlik dönemlerime doğru çok tartışıyorduk aslında ama şu yavaş yavaş birbirimizi daha iyi anlamaya, daha iyi dinlemeye başladık ve babalar bilirler konusunu gerçekten ben artık kabul ettim.
Demek ki doğruymuş bu iş. <laughs>
Biliyorlar. Yani şöyle bir durum var. Bir tane özellikle benim müzik tarafında da babamla beraber çalışıyoruz. Bir şarkı benim hayatımı değiştirdi ve ben o şarkıdan sonra babamı daha çok dinlemeye başladım. <laughs> Uyku Yok diye bir şarkım. Şarkıyı ben evde herkes uyurken piyanoda çok romantik, çok duygusal bir şarkı olarak yazdım. Şöyle yazdım. Geceler benden bıkana kadar, tüm yıldızları sayana kadar. Çok böyle hafif hafif giden bir şarkıydı. Sonra babamı dinlettim. Dedi ki bu şarkı çok iyi ama darbuka ekleyelim. Böyle oynatalım biraz, oyun havası yapalım şarkıyı dedi. Ben nasıl yani, ne darbukası falan diyorum. Ben çok böyle batı kafasında düşünüyorum o zaman. Dedi işte hamamda klip çekelim, yok sen çay iç klipte, <laughs> işte yaylı çaldıralım, darbuka çaldıralım. Benden uzak her şeyi saydı. Dedim ki baba yok yapamam, yaparsın yapamam. Biz kavga ettik, bayağı konuşmadık falan. Stüdyoya babam gidiyor. Ben dedim ki baba bu şarkı senin olsun, senin şarkın. Ben dedim sadece söyleyeceğim. Bir de ismim yazar. O kadar benimsemedim şarkıyı. Yani bunu da çok söylemedim her yerde ama gerçekten benimsemeyerek çıkardım. Sonra şarkıyı yayınladığım gün, o zamanlar en çok dinlenen şarkım 8.000 dinlenme alıyordu günlük. Bu şarkı 40 binle başladı. Hani benim için 10 bin dinlense ben çok şükür Allah'ım diyecektim. 40 bin oldu. Şoktayım ben, nasıl oluyor bu diye. Çünkü o kadar eminim ki olmayacağını. Sonra bir de bir tane dizide çaldı. 40 binden 90 bine çıktı. Ben böyle kaldım, babam böyle bakıyor. Ne oldu diye. Çünkü onun istediği gibi çıkar.
Babanın bir bildiği var.
Sonra dedim ki babam bir şeyleri görüyor. Evet belki hani benim müzik kariyerim, evet ben kitlemi belki daha iyi biliyorum. Z jenerasyonu bilmem ne ama babam da hayatı biliyor, insanları biliyor, Türkiye'yi biliyor. O yüzden birazcık kariyerimi yönlendirdi o günlerde ve ondan sonra gerçekten başka bir yere evrildim. O yüzden mutluyum şu an.